Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, mutluluk, bolluk, bereket ve sağlık, sıhhat olsun diyorum. Neşeyle hepinizi kucaklıyorum. Ee, mutlu günler görün inşallah. Ee, ve e, sevgiyle burçlara, e, Temmuz ayı burçlarına başlıyorum efendim. Kahvede, Temmuz ayında kahvede burçlarda neler var? Bir bakalım bakalım neler göreceksiniz, neler hissedeceksiniz, e, keyfiniz nasıl e, Temmuz ayında? Bir bakalım bakalım neler oluyor, neler olmuyor. Yalnız şunu söyleyeyim, Koç'la başlıyoruz. E, falımız ahenkli şekilde açıldı ve e, nasıl diyeyim size koç burçları çok sevinçli açıldı. Bakın kısmetiniz de çıktı orada. Balığınız da var açıkçası. Haberiniz de geliyor. Mutlu mesut yaşıyorsunuz. Dışarıya sevinç dolu bir yolculuk. Belki bir yurt dışı, belki bir şehir dışı, belki bir tatil yolculuğu bile yapabilirsiniz. E, Temmuz ayında böyle görüyorum. Burada e, şöyle söyleyeyim. E, kuşunuz yuvaya oturmuş. Açıkçası bir haber gelecek. C harfli birinden gelecek. C harfli biri çıkmış burada. Ee, bunu söyleyebilirim. Bulut var. Hayalleriniz gerçek olacak koç burçları. Bütün hayallerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Laleniz çıkmış. Aşk hayatınızda Temmuz ayında olumlu gelişmeler sizi bekliyor. Her şeyden önce bunu söyleyeyim. Ama e, arkanızı kollamanız lazım. Bir ufak düşmanınız var. E, bunu söyleyebilirim açıkçası ve e, dikkatli olmanız gereken bir ay, bunu söylüyorum. Bir anahtarınız var e, ama bunun karşısında bir melek duruyor. Bundan korunuyorsunuz. Ne yapmak istese de yapamıyor. İsminin içinde bir A harfi çıkmış e, bu insanın e, ve e, korunduğunuz gözüküyor burada. Ve bakın burada bir kupanız, meşaleniz var daha doğrusu. Aydınlık günlerin sizi beklediğini görüyorum. Ve Temmuz ayında çok yollarınız var koç burçları. Yollarla gidip geleceksiniz ve yolun birinden de size kısmet geliyor. Balık var. E, şans kısmet geliyor. Bunu söyleyeyim açıkçası. E, ve yolların ardı hep kısmet. E, bir yolun başında da isminin içinde Y e, ve A harfi olanlar var yolların başında. E, A ve Y harfi pardon.
E, A ve Y harfi çıkmış. E, bir Y harfi de e, sizde olabilir koç burçları. Açıkçası bir barış, yeniden birleşme, bir araya gelme gözüküyor ve e, peri kızı var. Çok büyük bir şans elde etme, e, tekrar yeniden bir aşkın canlanması görünüyor burada. Eğer ayrı olan e, koçlarımız varsa ve üç vakit içerisinde de barışma gözüküyor. Yani Temmuz'un on üçü olur, üçüncü haftası olur, üçlü vakitler olur, üç gün olur, e, ne bileyim e, yirmi üçü olur. Böyle üçlü zamanlarda aşkla ilgili güzel gelişmeler, romantik gelişmeler yaşayabilirsiniz. Açıkçası böyle söyleyeyim. Ee, burada bir inek çıkmış. Uzun zamandır görmediğiniz dostlarınızla hasret giderme, ayrı olduğunuz insanlarla tekrar buluşma var. Burada kuşun yuvaya oturduğunu görüyoruz. Sonsuzluk işareti var. Eğer kalbiniz boşsa kalbinizin dolacağını da söyleyebilirim. Şöyle uzun boylu, açıkçası açık tenli, kumral e, saçlı bir insan gözüküyor. E, hayatınıza girecek hanımlar. E, beyler siz de e, nasıl diyeyim, e, siz de e, biraz e, böyle e, kumrallıkla sarışın arasında olabilirsiniz. E, böyle ince uzun e, boylu, e, kısa saçlı bir insan gözüküyor size de. Bunu söyleyeyim ama bunun saçları kahverengi bayanların. Böyle kahveye bakıyor yani. Fındık kahvesi olabilir, böyle e, nasıl diyeyim, o şekilde bir şeyler gözüküyor yani buradan. Öyle bir tarif verdim kalbi dolacaklara. Barışacaklarında bir yol başında barıştıklarını görüyorum ben. İşle ilgili müracaatlarınız varsa kabul olacak, balığınız var. Hayallerinizin işini bulacaksınız. Maddi sıkıntı çekiyorsanız sıkıntınız hafifliyor. Temmuz ayında kapılarınızın hepsi açılıyor. Bunu söyleyeyim. Ee, güzel gelişmeler var. Bakın burada ayna şekli var. Bu sizin aynanız. Neyi nasıl yansıtırsanız o şekilde geri alacaksınız. İyi yansıtırsanız iyi geri alacaksınız. Kötü yansıtırsanız kötü geri alacaksınız. Dedikodudan, her şeyden uzak durun. Bir başarı sizin. E, Y harfi olan bir insan görüyorum burada. İşle ilgili müjdeli haberler var. Parayla ilgili. Ve burada da bir insanın barıştığını görüyorum ben açıkçası. E, ve güzel şeyler yaşayacaksınız. Ve burada e, bir de e, evli olanlar, evli olan koç burçları, size de bebek müjdesi veriyoruz buradan. Bir bebeğiniz olabilir ya da hamilelik haberi alabilirsiniz. Mutluluk dolu günler göreceksiniz. E, kahve falınız da bu kadar. Ama çok mutlu, sevinçli gözyaşları var. Bakalım her karttan bir tane seçeceğim ve e, Temmuz ayı mesajını vereceğim açıkçası. Ve güzel bir Temmuz ayı geçireceksiniz. Artık hayallerinizi gerçekleştirmeye başlayacaksınız. Nasıl diyeyim? E, muhteşem hayaller var. Onları gerçekleştireceksiniz.
Evet. Yani böyle aylık mesaj şeklinde yapıyorum. Ee, tek kartla e, aylık mesajınızı vereceğim buradan. Çünkü bu kahve falı açıkçası e, iskambil ve tarot falı değil. Hani iskambilde de bu şekilde çekiyorum ama tarot falında daha ayrıntılı hani çekiyorum bu kartları. Ee, ben e, çünkü tarota ait burada sadece aylık genel mesaj alıyorum. Evet, aylık enerjiniz Koç burçları. Ee, ister e, bayan olun, ister erkek olun, bütün koç burçlarını kapsıyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, gördüğünüz üzere dördüncü çakra baş melek Rafael geldi. Her ne yapmak istiyorsanız kalpten yapacaksınız. Bu kalp çakrası. Yani kalben severek yapacaksınız ve yalnız olanların kalbi dolacak. Kalpleri açılacak. Bunu söyleyeyim. Ee, ama tabii isterseniz. İstemezseniz, kalbinizi açmazsanız, e, geçmişte kalarak bugünü bloke ederseniz kalbiniz kapalı olacak. Bir şeyleri yürekten isteyip kalbinizin gerçek arzusu neyse onu hayata geçirmeniz gerekiyor. Kalp çakrası geldi. Açıkçası yalnız olanların ve sevgilisi olanların barışmak istediğini e, söyleyebilirim buradan açıkçası. Ve e, bir barış, bir sevgi dolması açıkçası kalben yapmanız gerekiyor her şeyi. Kalp çakrası geldi burada. E, kalben istemeniz gerekiyor sanki. Daha önce kalbinizi vermemişsiniz. E, birlikte olduğunuz insana e, kalbinizi kapatmışsınız. Ama bu sefer sanki kalbinizi vereceksiniz. Böyle gözüküyor burada. Bakalım melek kartlarında ne mesaj var? Büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı. Evet, bakın kalbiniz kırılmış. Ee, ve barışacaksınız ama kalben isteyerek değil, birilerinin araya girmesiyle barışacaksınız siz. Ama e, affetmeniz gerekiyor. Önce kendinizi, sonra karşıdaki insanı affedin. Çünkü ne olacağını bilemezsiniz. Bakın güçlü ol kartı geldi. Sekmet. Sandığından daha güçlüsün ve bu gücün mutlu bir son getirecek diyor size Koç burçları. Ve bakalım Rumi'ye. <coughs> Rumi der ki, değneklerin ikilisi, askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim. Yani hür olacaksınız. Bağlarınızdan kurtuluyorsunuz ee, ve e, özgürce hareket edeceksiniz açıkçası e, ve zafer sizin olacak. Kavuşma var, zafer elde edeceksiniz Koç burçları, kazanan siz olacaksınız. Bunu söyleyeyim. Burada krallığın toprakları güç, kuvvet, dayanıklılık diyor.
Yani Malkut Grant the Kingdom, yani krallığın toprakları, güç, kuvvet ve dayanıklılık. Ee, çok güçlü, e, kuvvetli gözükeceksiniz, dayanıklı ve metanetli davranacaksınız. Ancak gelirinizin artacağı, malınızın, mülkünüzün çoğalacağını söylüyor burada. Ve dayanıklı ve güçlü olarak bunu elde edeceksiniz. Rakiplerinize üstün geleceksiniz açıkçası. <coughs> Ve burada e, anlayış, anlama, kavrama, zeki ve akıllı olma, understanding var. Yani e, zekanızla, anlayışınızla, hareketlerinizle herkesi büyüleyeceksiniz. Daha iyi anlama, gerçeklerin ortaya çıkması, daha iyi idrak etme ve daha iyi baş etme var burada. Bunu görüyoruz. Ve bakın, gerçek sevgi. <coughs> Melek kartınız gerçek sevgi. Melek kartınız gerçek sevgi olduğu için e, gerçek sevgi çıktı. Gerçek sevgi tükenmez. Ruh eşinse seninle kalır. Seni seven seni olduğun gibi kabul eder. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin ediyor. Olumlama aşkım gerçek diyeceksiniz. Gerçek bir sevgi, gerçek bir aşk kalbi boş olanları saracak. Sevenler de gerçek sevgiyle birleşecekler. Mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, şen kalın. Sevgiyle kalın.